Herkese merhaba. Bugün afralarımı birazcık toparlayıp kendilerine gelmesini sağlayacağım. Bir değişik dikimler yapacağım. Şimdi şunları hatırlarsanız uzun süredir takip edenler, uzun süredir dedim zaten kanal başlayalı altı ay oldu galiba. Böyle bayağı bir afra dikmiştim. Bunlar amacım benim ee, işte bonzai gibi küçük ağaç şeklinde yetiştirmek ve bunları giderken bir tanesini alıp bir saksıya koyup, yani böyle bir saksı alıp ileride bunu e, söküp direkt içine oturtmak istiyorum. Yani çıkarıp şöyle ki kendine gelmiş olsun o zamana kadar. E, orada böyle birkaç tane afram vardı. Şimdi şuna bakalım. Bu işte o zaman diktiklerimden bir tanesi. Böyle altlarını değişik bir şeylerin kutularını sarıya boyamıştım. Şöyle bir şeydi. Şimdi bunun renklerine normale göre baktığımızda, normal yeni budadığım afralardan bir tanesini alırsam eğer, gerçi bu da yeni budadığım değil, bayağı yaprakları buruştu çünkü uzun zaman oldu. Yan yana koyduğunuzda yeşiller çok farklı. Yani bu neredeyse artık sararıyor yapraklar. Sararıyor ve kenarları böyle çok incecik kırmızılar oluşmaya başlıyor. Normal hızla büyüyen bitki, e, besini, suyu yerinde olan afralar bu renk olmuyor. Koyu renk ve kenarlarında kırmızıları olmuyor. İkisinin de ayrı güzellikleri var. Yani bu böyle ayrı, e, yaprakları bayağı dolgun dolgun oluyor. Sertleşiyor iyice. Ve renk sarı başka bir çiçek gibi oluyor. Ben bunları işte böyle, bu bayağı güzel şu anda e, bonzai havası veriyor. Yani çok olmasa da normal bir tek başına şey yapacağım bir çiçek gibi oldu. Yani bunu alıp hediye olarak götürebilirim. Şimdi bunları hep aynı zamanlarda dikmiştim. Bu da yavaş yavaş şekil almaya başlamış. Ama suyu çok az. Bunun dibine birazcık su dökeceğim. Şimdi bundan birazcık da boy, e, budamak istiyorum. Çünkü bonzai şekli gidiyor. Yani bonzai olarak e, eğitmek istiyorsanız bir sukulenti bol bol budamak gerekiyor. Şimdi buradan da budayacağım. Zaten suyu yeterince az olduğu için bunun yaprakları kırışık durumda şu anda.
Aşağılarda bir yaprak ya da bir yaprağın çıkacağı yer bırakıp gerisini kesmek gerekiyor. Onun için şuralardan keseceğim. Mesela buradaki, belki bunu uzatabiliriz. Şu çok uzamış. Bunu buradan keselim. Şu aşağıdaki ağacını keseceğim. Aslında belki de şunu kesip şöyle yukarıya doğru büyütmek güzel olabilir. Ya da şunu kesip aşağıdaki büyüsün. Yani iki tane böyle ayrı ayrı yerler olunca tamam, şunu şuradan keseceğim. <laughs> O zaman bu daha böyle bonzai gibi. Belki ileride bilmiyorum, şunu da keserim burası büyüyünce. Şimdi elime bir tane daha geçmiş oldu. Şimdi bu da az çok bir ağaç şeklinde aslında. Şunun suyunu birazcık doldurayım. Evet. Şimdi eğer ben bunu tekrar bir bonzai şekline getirmek istiyorsam ilk yapacağım şey bu aşağıdaki yapraklarını yapacak, yaprak çıkan yerleri koparmam lazım. Şimdi şurayı da birazcık koparacağım. Çünkü toprağın içine biraz gömmek istiyorum. Şimdi elime geçen e, bonsaileri ya da bonsai şeklinde yapmak istediklerimi, bunu ben e, bir saksı, geçen Sedum Gold'ları köklendirmek için kullanmıştım. Bu tamamen kuru bir toprak. Bunları hepsini yan yana dikeceğim. Bu böyle bir tane burada büyüsün. Şimdi elime geçen diğerlerini de buraya yavaş yavaş dikeceğim. Evet, bunu bir şöyle kenara koyalım. Diğerlerinin bakımını yapıp elime geçenleri. Şimdi bu da altı deliksiz bir saksıda yine ama çok güzel bir bonsai formu oluşturdu bu. Yani şöyle karşıya eğer şey yapacak olursam zamanla e, formlarını koruyor. Şu bir tane kal, yaprak çıkmış mesela, onu koparacağım. Bunda yapılacak bir şey yok. Birazcık toprağı kuru bunun. Dibine birazcık ekleyeceğim. Yarın yağmur yağması bekleniyor. Bunlar açık dalar, üstleri kapalı değil yani. Onun için orada yarın sulanabilir eğer yağmur yağarsa. Bunun da renkleri mesela bu ikisinin renkler aynı. Bayağı açık renkli ve yaprakları dolgun. Şimdi ben şunu buranın içinde saklıyorum ve bunu içeriye aldım. İçeride böyle bir minik ağaç halinde dursun diye. Bu da gayet güzel. Bu da hediye gidebilecek hale geldi. Evet. Şimdi elimizde başka olan mesela bu. Burada budamam gereken neler var onlara bakalım.
Bu, bu burada çok uzun. Onun için bunu şuradan keseceğim. Daha böyle tepesi toparlak olsun istiyorum. Aşağıdan bir tane yaprak, bir budak çıkmış. Onu da keselim. Şunları alalım buradan. Belki şunun tepesinden koparalım ki buradan budaklansın. Bunu da koparalım, o da oradan budaklansın. Şimdi amacımız burayı birazcık böyle hı, yoğunlaştırmak. Şunu da şöyle keselim. O da ikiye ayrılsın oradan. Uçlarından minik minik koparmış olduk. Bu da şimdilik bu kadar iyi. Kenara alabiliriz bunu. Evet, buna bakalım. Bunda bir anormallik yok bu. Tamam. Şuna bakalım. Bilmiyorum. Bunda da bir terslik görmedim. Bu da durabilir. Evet, bunun da ne dersem şuralarından birkaç tane alıp buralarda dallanma budaklanmayı sağlayabiliriz. Şunu da şuradan koparalım. Hı. Evet. Bunun da sanki şurayı koparmak lazım. Çünkü bu hiç böyle, ben şu bir tane parçayı da alacağım. İnşallah şurası şöyle birazcık daha yoğunlaşır. Şimdi elime baktığımda bu da böyle düz bir şey. Aşağıdaki dallarını koparacağım. Ben bunu evet şurada yine yan yana bunları dikeceğim. Şimdi elimde bayağı geçen kapının önünden budadığım e, afralarım var. Bunlar gayet uzunlar. Ama hepsinde aynı şeyi yapacağım. Bu aşağıdaki dallar budanacak. Ee, aslında bunun birazcık daha biraz daha aşağıdan koparmam lazım. Çok fazla. Hı. Şunu şuradan, bunu da buradan koparttık mı şöyle bir dal oluşacak. Bunu direkt buraya dikeceğim. Şimdi geri kalandan bir tane daha aynı şeyi yapacağız. Aşağıdaki dallarını koparacağım. Yani afralar yerde inanılmaz hızlı büyüyorlar. Bunu da tepesini koparacağım yine. Böyle bir Hı. Bunu da şuraya dikelim. Evet. Şimdi şöyle bir şey yapmıştım. Bir arkadaşıma dikmiştim bunu. Ama bu saksıya bu çok büyük geldi. Tabii kendisi de kocaman. Ee, bunu taşıyamıyor yani. Şöyle birazcık belki şu şekilde bunu ortaya dikersem. Bunda bu olmaz. Bu çok büyük. Bunu başka bir saksıya dikelim. Evet, elimizde başka şöyle bir parçam var. Bakalım. Şu önümüzü birazcık. Hı. Şimdi şuradan, evet, kestiğim yeri de, evet, şu parçalarımızı ayıralım. Şimdi elimizde nasıl bir parça var? Böyle dallı budaklı. Aslında bu bayağı güzel görünüyor. Bunun tepesini şuradan bir keseceğim. Bunlar bu kadar uzun olmasına gerek yok. Onları da keselim. Bu taraftan da kestik mi? Uzun hiçbir şey kalmasın. Hı. Bilmiyorum, belki şunu da buradan koparabiliriz. Şu şekil bir şey oldu. Bunu kenara koyalım. Evet. Genelde böyle çubuk gibi geçiyor elime zaten. Şuradan biraz şunu da. Aslında asıl, ha, burada bir tane parça varmış. Bonzai gibi yapmak istiyorsanız biraz bakır tel kullanmak lazım ya da işte tel ki bunun şekillerini ya da Eğer bir şekilde eğitmek, bir tarafa doğru eğdirmek istiyorsanız telle bunun şeklini sabitlemek lazım ama henüz o yönteme başlayamadım, denemedim öyle bir şey. Okey, evet. Şunu da şuradan alt yapraklarını yine temizleyelim. Önemli olan altta bir tane. Ya evet, tam bonzai gibi olmuyor olabilir ama minik ağaç şeklini kesinlikle alıyor zamanla. Evet, bunlar artık bu kadar yeter. Aslında şuna bakacağım bir de. İlk başta yaparken böyle çok güzel değil gibi görünüyor ama sonra da güzelleşiyor. Bunu da aynı şekilde yapalım. Kocaman bir parça bu. Sadece zaman vermeniz lazım. Şimdi buradan bir keseceğim. Bu bir tane. Alttan kesmeye devam edelim. Bir gövde daha oluşturalım buradan. Altlardan yaprak vermeye devam ediyor. Ben de budamaya devam ediyorum. Bu da bir tane daha oldu. Tamam. Evet, şimdi kestiğimiz her şeyi buraya şöyle dikeceğim. Ve köklensinler. Sonra bunların uçlarından zaten bol bol budayacağız. Yani dediğim gibi bunları ben, e, böyle yetiştirip gerektiğinde hediye olarak götürmek için kullanacağım. Bunları böyle yağmur almayacak bir yere koyacağım. Çünkü saksısı bunun M D F'den yapmıştık. Onlar bozulmasın. Evet, bunu şimdi şöyle alayım bir. Bir de birkaç tane konserve kutusuna doldurdum toprak, birazcık da olsa. Onları da bunlar gibi yapacağım ki kenarda köşede büyüsünler. Yani bir problem yok fazla.
Sukulent elinizde olunca. Bir de böyle budayınca bazılarını suya koymuştum. Bunun yaprakları onun için çok e, buruşmamış. Şimdi ben bunları yani tamam bu şekilde kalsın, illa bonzai olmasınlar. Bunları da dikeceğim toprağa. Hmm, bu aslında bayağı, neyse dursun şöyle. Bir, iki, üç. <laughs> Bunlar biraz şekilleri e, değişince, yani renkleri değişince bayağı ekstra değişik bir parça oluyorlar. Yani mesela şu şimdi normal bir afra gibi değil, yani gayet hoş. Çiçeklerin arasına serpiştirilebilir, hediye götürülebilir. Evet, şunu da. Ve bunlar stres olup eğer böyle küçük saksıdalarsa çok güzel çiçek açıyorlar, üzüm salkımı gibi. Ee, tamam. Dursun şunun kenarına. Bunu ben buraya koymayayım da. Hı. Bunlara ekstradan bir şey yapmam gerekmeyecek. Koyacağım yağmurun altına. Soyuldu kenara, şöyle yapalım. Hı. Tamam. Evet. Şimdi afralarımızı birazcık sulamak istiyorum. Çünkü bunlar susuz. Evet. Şöyle biraz su dökeceğim. Altlarında delik olduğu için bol bol. Bunlarda çürümek gibi bir dert zaten hiç olmuyor. Onun için o bakımdan bir derdim yok ama birazcık kendilerine gelecek şekilde su vermem lazım. Şimdi de yapmak istediğim ilk bonzai olarak <coughs> büyütmeye çalıştığım, büyüttüğüm afram bu. İlk bunda başlamıştım. Böyle bir bisküvi kutusuna koymuştum onu bonzai olarak.
Şimdi ben onu bir tabağa almak istiyorum. Böyle bir mavi bağ vardı. Altı deliksiz. Evet, altına delik şey yapabilirim ama e, henüz altına delik açmayı öğrenemedim. Bunu bu kutudan çıkaracağım. Tam bunda bayağı bir böyle sarardı yapraklar. Yaprakların sararanlarını ayırmam lazım. Şimdi şuradan çıkarıp hı. Hı. Evet, buna başka bir şey dikmek istiyorum. Hı. Şu biraz sallayıp sarı yapraklar dökülsün istiyorum. Kahverengi sarı. Bunun dibine birazcık minik taş parçası dökeceğim. Evet, bir de kenarına taş koymak istiyorum. Bir taş bulayım kenarına. Şurada bir taş olanı çıkaralım. Hı, böyle. Bakın dibine bayağı taş koymuşum ben. Zamanında. Onları alıp. Hı. Evet. Şöyle toprak görünmesin diye buraya. Hı.
Hı, tamam. Buna birazcık su, bunun altında deliği yok. Sadece içeceği kadar su versek yeter. Şimdi ben bunu zaten evet eve almak istiyorum. Evet. Afralarımızı herhalde biraz daha su koyalım. Bunlar iyice içsinler ya, yapraklarının buruşuklukları gitsin istiyorum. Yeterince su içememiş görünüyorlar. Evet, afralar her türlü güzel. Ağaç halinde ayrı bir güzel. Çalı gibi olunca güzel. Aşağıdan alçak budayıp böyle sanki yer örtüsü gibi olunca onlar ayrı güzel. Her türlü değerlendirmek lazım. Evet arkadaşlar, ben yine bunu unuttum. Bunu arkadaşım için yapıyordum. Bunu artık nasıl budayıp koymak lazım. Çok büyük bir şey bu. Onu göreceğiz. Evet. Bu bir tam afra cenneti oldu ama benim favorim, yani bunu ilk bu saksıya koyduğumda hiç böyle hoşuma falan gitmemişti. Ama şu anda gayet güzel yani. Evet, siz de inşallah sevdiğiniz şeylerle vakit geçirme imkanı bulmuşsunuzdur bugün. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.